Son günlerde temel gıdadan akaryakıta, temizlik ürünlerinden KDV'ye kadar gelen zamlar vatandaşın cebini zora soktu. Konu zamlar olunca da Türkiye'nin bir numaralı gündem maddesi de hayat pahalılığı oldu. İktidarla muhalefeti de karşı karşıya getiren hayat pahalılığı ile ilgili Kanal32 Haber Isparta sokaklarında vatandaşlara mikrofon uzattı. Vatandaşların yanıtları net oldu.
Pahalı. Pahalı ama ne edelim? Zor ama idare edeceğiz.
Size göre öyle.
İdare edeceğiz.
Allah yani böyle bir vicdani bir sorumluluk. Herkes vicdanlı davranırsa bu hayat pahalılığı çözülür. Herkes vicdanlı davranacak. Allah'tan, peygamberden korkacak. Onun için yani bunun A'sından Z'sine kadar kim olursa olsun fark etmez benim için. Önemli değil. Önemli olan vicdanlı davranması, kendi empati yapabilmesi. Ben alabiliyorum ama başka birisi alabiliyor mu? Ben bunu yapabiliyorum da başka birisi yapabiliyor mu? Bu şekilde düşünmesi lazım. Allah yardım etsin bu millete yani.
Çok pahalı. Ben emekli olduğum halde yetişemiyoruz. Ve buna bir çözüm getirmeleri lazım yani. Mümkün değil. Bu 7,5 lirayla falan geçinilmez. Ben emekliyim ama kendimize bakamıyoruz yani. Bir de kiramız olsa tamam, iyice biteceğiz.
Oldukça fazla oluyor. Yani ekonomik değerler yükseliyor. Zaten borç altında zaten Türkiye dış ülkelere borcu var. Bunun ödenmesi lazım. Bir yandan zam olurken maaşlarımıza, bir yandan da yiyeceklere zam oluyor, giyeceklere. Durum böyle işte.
Kimisi bir peynir bile alamadığını söyledi.
Çok pahalı. Yani eskiden daha rahattık ama şimdi eli peynir alamıyorsun.
Kimisi de her geçen gün artan fiyatlara adeta isyan etti.
Tabii ki pahalı. Hükümet 5 kuruş veriyor, 3 kuruştan alıyor. Ne fark ediyor? Bizim için hiçbir fark eden yok. Yani memura getirdi 8 bin kusur zam, işçiye getirdi, emekliye getirdi 900 lira zam. Ne fark ediyor? Getirmedi sayarım ben onu. Zam ondan fazla.
Bak bence ürünler pahalı, ta pahalı olsun. Günlük 3 sefer zam gelsin. Kıyma 2 milyar olsun, ekmek 50 milyon olsun. Milletin aklı başına gelsin.
Hayat pahalı, geçinilmiyor. Şimdi burada bu kişilerle kiracı mesela ödeyemiyor. Memur da olsa ödeyemiyor. Ondan sonra kişi de zam yapıyor. Nasıl bunlar mahkemelik? Devlet niye bunları korumuyor? Yani devletin artık bu had safhada Cumhuriyet tarihinin en rezil günleri. Vallahi çok kötü.